Hı? Bana bak lan şerefsiz herif. Şimdi Esma ile konuşacaksın. Ona örgütün sahte rapor aldığını, kanser olmadığını söyleyeceksin.
Hayır ulan.
Söyleyeceksin lan!
Hayır.
Hı?
Şerefsizler. Öldünüz lan siz. Öldünüz lan siz. Öldünüz. Hayır ne demek lan? Bana bak. Konuşman için illa geçenki gibi bir iki kaburganı kırmam mı lazım lan? Konuş lan! Lan it! Beni tanırsın. Senin kanını var ya, damla damla akıtarak öldürürüm lan seni. Konuş lan! On dakika zamanım var lan. Sana on dakikada on kere ölümü yaşatırım lan ben.
Zaman yok lan. Esma ile konuşacaksın.
Konuşma Şivan. Konuşma. Aa! Aa! Aa!
Onun bacağına sıktım. Senin diz kapağına sıkarım.
Cezaevinde ömür boyu kötürüm olarak sürünürsün lan it!
Hayır ulan. Yapamazsınız. Siz askersiniz.
Ne askeri lan? Yüzbaşı eskisiyim ben.
Tamam ulan tamam. Tamam konuşacağım.